Rüyada patlama görmek yakın zamanda medyaya konu olacak kadar büyük bir olayın olacağına tabir edilir. Bu rüya yalnızca rüya sahibinin değil kişinin yaşadığı tüm toplumu ilgilendirecek kadar büyük bir olumsuz ya da olumlu olayın bugünlerde meydana geleceğine de delalet eder. Rüyada patlama sesi duymak. Rüyada patlama sesi duymak kişinin çevresindeki birine dair oldukça büyük bir olayı öğreneceğine ya da herkesi sarsacak, tüm toplumu ilgilendirecek büyük bir olayın olacağına işaret eder. Rüyada bomba patlaması görmek. Rüyada bomba patlaması görmek rüya sahibinin ansızın yaşayacağı bir duruma, iş hayatında büyük bir teklif alacağına, sevinç ve şaşkınlığı bir arada yaşayacağına delalet eder. Bazı alimlere göre ise bu rüya büyük bir haber almaya işaret eder. Rüyada balon patladığını görmek. Rüyada balon patladığını görmek kişinin işinden ayrılmak zorunda kalacağına işaret eder. Bazılarına göre bu rüya kişiyi bekleyen sıkıntılı günlere, umutsuzluğa düşmeye, maddi açıdan büyük sıkıntılar yaşamaya, borçlanmaya ve işin içinden çıkamayacak kadar karmaşık durumlara delalet eder. Rüyada lastik patladığını görmek. Rüyada lastik patladığını görmek rüya sahibinin bazı büyük sorunları olacağına, kişinin zor günler geçireceğine, çevresindekileriyle bazı tartışmalar, kavgalar yaşayacağına, kalp kırmaya, kötü sözler sarf etmeye işaret eder. Rüyada silah patladığını duymak. Rüyada silah patladığını duymak hayra yorulmaz ve uğursuzluğa, bahtsızlığa, başa gelecek kötü, olumsuz olaylara işaret eder.